Mehtap yüzüğü parmağına tak.
Aman Allah'ım. Boğaç da Mehtap'a yürüyor. İnanmıyorum.
Senin şaşa gösterişe inanmayıp seni tanıyacak bir adamla olabileceğini düşünüyorum.
Neden en başta söylemedin? Senin içeri girmeni en çok isteyen bendim.
Düşündüm ya biraz.
İçeri girdin.
Kendimi küçük dışıma düşürüp hiç kale almayacağım bir adamla kavga etmem.
Benden giden mutlaka bana döner, sen de ortada ancak oyuncak olursun.
Yok artık.
Ne komik bir kız ya.
Ay hep öyleydim biliyor musun? Mesela Adnan'la çok eğleniyoruz. Neyse özlemişim seni Semih ya.
Allah Allah.
Kıyamam. Kıydım zamanında poğaça oldun gittim buradan.
Ne oldu şimdi?
Rabia gelir birazdan.
Rabia hayatta gelmez. Aha.
Hani gelmezdi?
Harbi gelmez diyorum.
Ben sizde bir dakika duramaz. Gel
Bir dur Allah aşkına. Bir dur Allah aşkına.
Gel gel. Adnan sonra konuşalım.
Harbi mi?
Allah. Utanmıyor musunuz dedikodunu yapmaya?
Kız geri geldi.
Geri gel.
Hoş geldin.
Gördünüz mü kızlar, baskın böyle yapıyor.